Lyon inanılmaz bir şekilde küme düşürüldü. Ekonomik krizden dolayı borca giren Lyon borçları ödemediğinden Fransa ikinci lige düşürüldü. Bunu fırsat bilen üç büyük kulübün taraftarları sosyal medya üzerinden e, X hesabından hemen paylaşımlar yapmaya başladı. Lyon'un önemli oyuncuları olan isimleri e, fırsat transferi olarak e, kendi kulüplerine e, seslenme ve duyuru yaptılar X hesabından. İşte Lyon'un en değerli altı oyuncusu. bir. Salih Kumbedi yedi milyon euro. iki. Lucas Perri on milyon euro. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın son zamanlarda kaleci arayışları çok e, hızlandırıldığı için kaleciye çok ihtiyaçları var. O yüzden Lucas Perri onlar için harika bir fırsat olacaktır. Üçüncü Tolisso on iki milyon. dört. Mo Musa Diakite on beş milyon euro. beş. Mikautadze yirmi iki milyon euro. altı. Thiago Almada yirmi beş milyon euro. Ve son olarak yedinci. Malik Fofana otuz milyon euro. Lütfen kanala abone olursan çok sevinirim. Emeklerim karşılığı olarak kanalıma abone olur musun? Görüşürüz.